Lojistikçilerin Sesi, ülkemizdeki lojistik sektörüne yönelik dijital bir haber sitesidir. Amacımız hizmet veren ve alan firmaların yaptıkları faaliyetleri geliştirmek ve sektör çalışanlarının niteliklerini arttırıcı çalışmalar yaparak lojistik sektöründe bütünleştirici ve lider bir haber sitesi olmaktır. Firmalarda hizmet veren emekçilerimizin her türlü sorun ve önerilerini dile getiren ortak ses olmak, onların mesleki eğitimlerinin altyapısını oluşturmak için çalışmalar yapmak başlıca hedeflerimizdir. Sektöre yönelik röportajlar, makaleler, güncel haberler, sektörel etkinlikler, eğitimler ve iş ilanları gibi birçok içeriği sizlere sunuyor. Abone olmanız halinde tüm bu bilgilere 15 günde bir sizlere göndereceğimiz e-bültenler sayesinde kolayca erişmenizi sağlıyoruz. İş ilanları bölümümüzde güncel iş imkanlarını sektör çalışanlarıyla buluşturuyoruz. Sektörün önde gelen eğitimcileri ve yöneticilerinin kaleme aldığı makaleler ile önemli bir bilgi kaynağı oluşturuyoruz. Canlı yayınlarımızda konuklarımızla soru cevap yapma fırsatı buluyoruz. Düzenlediğimiz ödüllü bilgi yarışmaları çalışanların ve öğrencilerin bilgi dağarcığını arttırırken keyifli bir online etkinlik ortamı sağlıyoruz. Lojistikçilerin Sesi, lojistiğin geleceği ellerimizde.